Rahman, isminin kökeni ve Güney Arabistan'daki El-Rahman tanrısı arasındaki bağlantı. İslam'da Allah'ın doksan dokuz isminden biri olan Rahman, Kur'an'da çok sık geçen, Tanrı'nın sonsuz merhametini ve şefkatini ifade eden bir sıfattır. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ifadesiyle Kur'an'ın hemen her suresinin başında yer alır. Ancak tarihsel ve dilbilimsel açıdan bakıldığında, bu ismin kökeni, sadece İslam ile sınırlı olmayan çok daha geniş bir kültürel ve dinsel geçmişe işaret eder. Şimdi bu meseleyi açıkça irdeleyelim. Birinci, Rahman kelimesinin Arapça ve Semitik kökleri. Rahman kelimesi, köken itibarıyla Arapçadaki R H M kökünden gelir. Bu kök, rahmet, yani merhamet, şefkat gibi anlamlara sahiptir. Aynı kökten türeyen, Rahim kelimesi de hem rahmet eden, hem de anne rahmi anlamına gelir. Bu ortak kök, birçok Semitik dilde benzer şekillerde karşımıza çıkar. Örneğin, İbranice'de, Rahamim, merhamet. Süryanice'de, Rahmana, şefkatli. Akkada'da, Rahamu, şefkat göstermek. Ge'ezce, eski Habeş dili, Raham, acıma, merhamet. Bu veriler, Rahman kelimesinin İslam'dan çok daha önceki bir dönemde, birçok Semitik halk arasında merhametli bir varlığı tanımlamak için kullanıldığını ortaya koyar. İkinci Güney Arabistan'da, El-Rahman, kültü, tanrı mı, sıfat mı? İslam öncesi Güney Arabistan'da, özellikle Yemen, Hadramut ve civarında, Arap paganizmi dışında Yahudi, Hristiyan ve monoteist eğilimli bazı yerel kültlerde etkiliydi. Bu bölgede yapılan arkeolojik kazılarda, özellikle Himyeri Krallığı, M yüz on milattan sonra beş yüz yirmi beş dönemine ait yazıtlarda, Rahmanan veya El-Rahman şeklinde geçen ifadeler bulunmuştur. Bu bağlamda önemli birkaç noktayı inceleyelim. Rahmanan, Yemeni lehçesinde, bu ifade özellikle Yahudi etkili yazıtlarda, Tanrı'nın bir ismi olarak geçer. Milattan sonra dördüncü altıncı yüzyıllarda Himyeri Kral yazıtlarında Tanrı'nın adı olarak kullanılan, Rahmanan, çoğu zaman, Rabbis Semavat vel Ard, göklerin ve yerin Rabbi gibi sıfatlarla desteklenir. Bu yazıtlarda, Rahman ifadesinin Yahudi tek tanrıcılığı etkisiyle kullanıldığı anlaşılmaktadır. Zira Himyeriler döneminin sonlarına doğru bölgede güçlü bir Yahudi etkisi vardı. Bu bulgular, Rahman isminin İslam'dan önce de Tanrı'nın sıfatı olarak kullanıldığını ve özellikle Yahudi veya Yahudi muvahhid, monoteist anlayışa sahip Güney Arabistan halkları arasında yaygın olduğunu göstermektedir. Üçüncü pagan bir tanrı mıydı? Özellikle burada dikkat edilmesi gereken bir konu şudur: Rahman, doğrudan bir pagan tanrı ismi miydi, yoksa Tanrı'ya atfedilen bir sıfat mıydı?
Arkeolojik ve epigrafik bulgular, Rahman kelimesinin pagan bir tanrının özel ismi olarak kullanılmadığını, daha çok tek tanrılı anlayışta Tanrı'nın merhametli sıfatı olarak yer aldığını ortaya koyar. Pagan Araplar, çok sayıda tanrıya taparlardı ancak Güney Arabistan'da, Rahman'ın, örneğin, Hubal gibi antropomorfik bir pagan tanrı olarak tapınıldığına dair sağlam bir delil yoktur. İslam öncesi dönemde Mekke'de yaşayan Kureyşliler bile, Muhammed'in, Rahman adını kullanmasına tepki gösteriyor ve, Rahman da kimmiş? Furkan yirmi beş bölü altmış diye alay ediyorlardı. Bu da onların bu ismi tanımadığını veya benimsemediğini gösterir. Sonuç olarak, Rahman isminin İslam öncesi dönemde özellikle Güney Arabistan'daki Yahudi ve monoteist eğilimli çevrelerde Tanrı'nın bir sıfatı olarak kullanıldığı ama pagan panteonun bir tanrısı olmadığı anlaşılmaktadır. Dördüncü Kur'an'daki Rahman kullanımı. Kur'an'da Rahman ismi elli yedi kez Allah'ın sıfatı olarak geçer. Çoğu zaman Rahim ile birlikte kullanılır. İki sıfat birlikte Tanrı'nın hem kapsayıcı, evrensel merhametini hem de özel, müminlere özgü merhametini ifade eder. Örneğin, de ki, ister Allah deyin, ister Rahman deyin. Hangisini deseniz olur. En güzel isimler O'nundur. İsra on yedi bölü yüz on. Kur'an'ın bu ayetlerinde, Allah ve Rahman isimlerinin aynı varlığı ifade ettiğine dair açık ifadeler bulunur. Beşinci dönemin politik ve dini bağlamı. İslam'ın doğduğu çağda Arabistan üç büyük dini, kültürel alanın kesişme noktasındaydı. Kuzeyde Bizans'ın etkisiyle Hristiyanlık. Güneyde Yemen üzerinden Yahudilik. Ortada geleneksel Arap paganizmi. Bu coğrafi ve kültürel kesişim, çeşitli isimlerin, kavramların ve sıfatların birbirine karışmasına neden olmuştu. Bu bağlamda, Rahman gibi bir sıfatın farklı gruplar tarafından farklı biçimlerde Tanrı'yı tanımlamak için kullanılması son derece doğaldır. Nitekim bu tür terimlerin tek bir kaynaktan değil, bölgesel etkileşimlerin sonucunda oluştuğu tarihsel olarak bilinmektedir. Sonuç, Rahman, pagan tanrı mıydı? Hayır, tarihsel ve arkeolojik bulgular, Rahman isminin doğrudan bir pagan tanrısının özel adı olmadığını, ancak İslam öncesi monoteist, özellikle Yahudi etkili, çevrelerde Tanrı'nın merhametli yönünü tanımlayan bir sıfat olarak kullanıldığını gösteriyor. İslam bu kavramı kendi teolojik sistemine entegre ederek Tanrı'nın isimlerinden biri haline getirmiştir. Kur'an'daki kullanımı, bu ismin sadece Tanrı'ya ait olduğunu vurgular ve aynı zamanda bu kavramın önceden var olan bir anlayışa dayandığını da ima eder. Kaynaklar: Robin, Christian J. South Arabia, Judaism and Islam. The Cambridge Companion to the Quran, ed. Jane Dammen McAuliffe, iki bin altı. Hoyland, Robert G. Arabia and the Arabs, From the Bronze Age to the Coming of Islam.
Routledge, iki bin bir. Peters, F. E. The Children of Abraham, Judaism, Christianity, Islam. Princeton University Press, iki bin dört. Beston, E. F. L. Himyarite Monotheism in the Light of Recent Discoveries. Proceedings of the Seminar for Arabian Studies, Vol. altı, bin dokuz yüz yetmiş altı. Wansbrough, John. Quranic Studies, Sources and Methods of Scriptural Interpretation. Oxford University Press, bin dokuz yüz yetmiş yedi.